Son dakika arkadaşlar. Evet, son dakika gelişmesi var. Bakın ekranda da size yansıttık. Arkadaşlar, personel alımı yapılacak Gençlik ve Spor Bakanlığı. Bakan az önce açıklama yaptı. 373 spor uzmanı alımı, 500 gençlik çalışanı lideri alımı, 50 psikolog alımı, 652 yurt yönetim personeli alımı, toplamda da 1575 personel alımı olacak arkadaşlar. Başvurular 24 Ocak 2022 tarihinde e-kariyer kapısı üzerinden başlayacak. Ayrıntılar arkadaşlar kılavuz geldiği anda memurlarhaber.com web sitemizde paylaşacak arkadaşlar. İlanı sizlere hemen duyurmak istedik. Ama ve lakin videoyu açıp da tüh ben daha ilan başlamamış yapmayın etmeyin demeyin arkadaşlar. Videonun altına link ekledik. Şu an an itibariyle çok fazla binlerce abartısız, bakın abartısız binlerce kamu personeli alımı var kamuya. Videonun altındaki linkler ayrı ayrı branşladık. Belediye personel alımları linki ayrıdır. Kamu personel alımları linki ayrıdır. İşkur iş ilanları linki ayrıdır. Askeri personel alımları linki ayrıdır. Ve yurt dışı iş ilanları linki ayrıdır. Tıklayın hemen şu an ve 2 saniyede güncel iş ilanları önünüzde arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ayrıca bu ilan harici diğer iş ilanlarında cep telefonlarınıza bildirim atıyoruz. Cep uygulamamızın linki de videonun altında var. Tıklayın, telefonunuza kurun. Telefonunuzu kasmaz, 15-20 MB bir şeydir arkadaşlar. Böylelikle Android uygulamamızı telefonunuza kurarsanız hem bu iş ilanını ve hem her gün biz 5-6 ayrı kamu iş ilanını giriyoruz ve o iş ilanlarını ücretsiz olarak cep telefonlarınıza bildirim atıyoruz. Android uygulamamızı telefonunuza kurun arkadaşlar. Türkiye'nin en iyi Android uygulamasıdır. Sadece iş ilanlarını bildirim atıyoruz. Kamu iş ilanlarını özellikle. Özel sektör iş ilanları bizi ilgilendirmiyor. Bilginiz olsun. Kamuda işim olsun diyorsanız videonun altındaki link Play Store'dan tıklayın. Videonun altındaki linkten telefonunuza kurun. Ayrıca güncel polis alımları, subay alımları, asubay alımları, sivil memur alımları, belediye zabıta memur alımları, üniversiteler özellikle sağlık personeli alımları, güvenlik görevlisi alımları, temizlik görevlisi alımları, çok fazla iş ilanı var. Bazılarında direkt KPSS var. Herhangi bir mülakat, torpil falan yok. Bilginiz olsun arkadaşlar. Tıklayın, videonun altındaki linkler bana göre tam altın değerindedir eğer iş arıyorsanız. Evet arkadaşlar, 1575 personel alım hayırlı uğurlu olsun. İlan kılavuzu an itibariyle şu an gelmedi. Biz bu videoyu 27 Aralık 2021 tarihinde yapıyoruz. Önümüzdeki günlerde eğer siz bu videoyu 5 gün sonra 10 gün sonra izliyorsanız muhtemelen videonun altındaki kamu personel alımları linkine tıklayıp güncel iş ilanına ulaşabilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Tekrardan hayırlısı olsun. Kalın sağlıcakla arkadaşlar. Videonun altındaki linkler tıklayın. Güncel iş ilanlarına ulaşın arkadaşlar.